Pamukova bu açılış en kaliteli ürünlerle sizleri açılışımıza davet ediyoruz.
Dağları sen mi yarattın? Esersen mevsimler değişir.
Büyük alkışlarla efendim.
Ve li valideyna ve lil müminine yevme yekûmul hisab bi rahmetike ya İlahi ya Rabbi. Şu anda bu güzel dualarımızı arz ediyoruz. Ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi.
Bu güzel müessesenin hayırlı olmasını, evvela hane sahiplerine, evlatlarına ve Pamukova'mıza hayırlı olmasını ve alışveriş yapan Pamukova hemşehrilerimizde en ucuz, en kaliteli ürünleri almasına nasip olmasını ve bu müessesenin hem şehrimize hem ülkemize hayırlar getirmesini, bereketler ihsan etmesini, görünür görünmez kazalardan belalar koruması temenni ediyorum. Mevlam hayırlara vesile kılsın. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Evet, Allah mübarek etsin, hayırlı olsun.
Başımız üstüne.
Şey görmeden yapamam yani. Kendisi bura bölge. Peki Allah mübarek etsin, hayırlı olsun inşallah. Zaten. Sağ olun, var olun. Ne içersiniz?
Salatalık iki lira kırk beş kuruş. Zinciri altı yüz gramlık kaşar peyniri on dokuz lira doksan. Dana kıyma, dana kangal sucuk kırk dört lira doksan beş kuruş. İtibaren servisimizde Halkar hizmetinizde.